Evet, herkese hayırlı akşamlar efendim. Nasılsınız? Bugün benim menü değiştiği için e, dedim hemen buradayken sizlere şey yapayım. Valla e, bunu çok söylememe rağmen tavuğu baharatını hep soruyorlar. Dedim burada hem sohbet edelim hem de dedim bir şey yapayım. Görmüş olduğunuz gibi akşam misafir var. O yüzden e, bu sefer farklı olacak. Mayonez, sarımsak. Hemen size tarif vereyim. Ondan sonra burada karabiber, pul biber, tuzum var. Ee, bir dakika, bir malzemeyi unutmuşum. Geliyorum. <laughs> Geldim. Bir de şöyle bir biber sosu var. Bu şey arkadaşlar, şu kırmızı biber var ya. Evet, onun sosu. Bu şekilde karıştırıyoruz. Fırında e, tavuk patates atacağım. Bir de yarım limon sıktım. Böyle güzelce harmanlıyoruz. Bu sefer tavada yapacağım. Böyle geçelim. Patatesleri böyle yıkadım. Ortaya alacağım. Üzerinde de böyle biber, soğan, domates var. Evet, kalan baharatları da üzerine atıyoruz. Tuzumuzu falan. Bunun üzerine de birazcık salça atacağım. Biraz tatlı biber, biraz da e, normal salça var. Şey ay normal salça, e, biber, acı biber salçası var. Biraz zeytinyağı katacağım. Birazcık da buna katayım sambaldan. Bu, e, bunu böyle harmanlayacağım. Bunu ortasına yapacağım. Ortasında kalacak böyle. Patates çok güzel oluyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Ya eli böğründekine benziyor ama öyle değil. Eli böğründe miydi? Neydi o? Bir şey var ya. <laughs> İsmini unuttum. İşte bu da güzel oldu. Bunu da şimdi ortasına böyle yayacağım. Karıştırayım tekrardan. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazır. Kenarına tavukları böyle baharatladım, dizdim. Ortasına bunu e, patates yaptım. Şöyle göstereyim. Bu tavada çok lezzetli oluyor. E, altına yağlı kağıt da koymadım. E, daha böyle çıtır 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 oluyor böyle. Şimdi tabii ki bu doğru fırına gidecek. Evet, pişti. Ay, acayip güzel olmuş. Şimdi yakından göstereceğim. Evet, nar gibi oldu. Böyle mis gibi. Bu patatesi deneyin arkadaşlar, çok güzel oluyor. Benden söylemesi efsane olmuş. Vallahi çok da güzel, lezzetli oldu. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <laughs>